Dünyanın en güzel kadını da olsan, ilişkinde her şey yolunda da olsa erkek bir şekilde aldatıyor. Her şey yolunda olduğu halde aldatan erkeğin psikolojisini anlatıyorum. Erkek için üremek düşük maliyetlidir. Zevk, üstüne biraz sperm, sonra çok sayıda olası çocuk. Kadın için ise gebelik yüksek maliyetlidir. dokuz ay karnında taşıyor, doğum riskli ve bunun bakımı var. Bu nedenle erkeklerde çok eşlilik eğilimi, kadınlarda ise güven ve devamlılık esaslı tek eşlilik ortaya çıkmıştır. Bu bilinçli bir seçim değil, beynin içgüdüsel biyolojik kodu. Tek eşlilik insan doğasında olan bir şey değil, toplum tarafından öğretilerek kurulan bir düzen. Bu yüzden sadakat doğal bir içgüdü değil, karar verme becerisidir. Kişide olgunluk, gelişmiş karakter ve kendini yönetme becerisi gerektirir. Birçok erkek için ilişki süresi uzadıkça heyecan azalır. Yeni uyarıcıyı çok daha hızlı dopamin kaynağı olarak görür. Bu yüzden duygusal bağı olan eşiyle her şey mükemmel olsa da bazen sırf dopamin ihtiyacını karşılamak için ikinci bir kadın arayışına girer. Psikoloji bugün bunu şöyle açıklıyor. Sadakatsizlik cinsellikten çok daha fazla kimlik zayıflığı göstergesidir. Bu erkekler için ikinci kadın sadece cinsellik değil, aslında psikolojik bir ilaçtır. Nörobilimsel olarak görsel uyarana karşı cinsel merkez kadın beynine göre daha hızlı aktifleşir. Bu tarih boyunca neden erkeklerin daha sık aldattığını açıklayan biyolojik bir bulgu. Bilimsel olarak aldatmayı en çok belirleyen faktör fırsattır.